Evet, yasa geçti madem, bakalım haberlere. Müjde! Deponuzdaki benzin değerlendi. Klasik. Sigara ve alkol fiyatları insan sağlığını etkilemeyecek seviyeye getirildi. Buna bağlı olarak hastanelerdeki yoğunluğun da azalması planlanıyor. Ulan haber, en iyi sen yapıyorsun bu işi, aferin. Hükümetimizin ileri görüşlülüğü. Trafikte çıkan tartışmada iki kişiyi vuran şahıs eski danışman çıktı. Hükümetimiz bu kişinin hayırsız olduğunu önceden anlayıp görevden uzaklaştırmış, kendilerini tebrik ederiz. Muz yüklü konteynerde pudra şekeri bulundu. Kokain zannederek baskın yapan polis ekipleri Diyanet İşleri Başkanlığı'nın muzu pudra şekerine bandırıp yemek çok faydalıdır açıklamasından sonra gerçeği fark etti. Suriyeli vatandaşımız on beş yaşındaki kadınla evlendi. Sokaklarda el ele nikahsız gezme gafletine düşmediler. Kendilerini tebrik ederiz. Aferin. Aferin. dört yıl aradan sonra İsrail'e büyükelçi atandı. dört yıldır yalvaran Siyonistler sonunda tüm şartlarımızı kabul etti. Artık Türk Büyükelçisi İsrail Cumhurbaşkanı'na denk sayılacak. Oğlum suyunu da çıkarmayın ya.